Lezzetçiden tariflere ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Fast food gıda sektörünün öne çıkardığı ve birçoğumuzun çok sevdiği çıtır tavuk tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Dışarıdan parayla satın alınanlardan çok daha güzelini, içi yumuşacık, dışı ise çıtır çıtır, parmak yedirecek lezzetli tavuk parçalarını benim gibi evinizde yapmak isterseniz arkadaşlar vereceğim bu güzel tarifi denemenizi özellikle tavsiye ederim sizlere. Çıtır tavukları yapmak için 750 gram kadar tavuk göğüs eti, tavuk etini marine etmek için ise bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un, yarım şişe maden suyu, bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı toz acı biber. Tavuk etlerini kaplamak için de yeteri kadar sade mısır gevreği kullanıyorum. Malzeme listesini videomun sonuna ekledim. Yine oradan detaylı olarak bakabilirsiniz. Öncelikle tavuk etlerini bekleteceğim marine sosunu yapmak için genişçe bir kabın içerisine aldığım bir tane yumurtayı tel çırpıcı kullanarak biraz çırpıyorum. Çırptığım yumurtanın üzerine bir çay bardağı sütü, yarım şişe kadar maden suyunu, bir çay bardağı unu, bir tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı karabiberi, bir çay kaşığı köriyi ve bir çay kaşığı toz acı biberi de ilave ederek pürüzsüz bir sos olması için iyice tel çırpıcı ile karıştırıyorum. İçerisinde kullandığımız baharatlar sayesinde inanılmaz lezzetli çıtır tavuklarımız olacak. Ve en son sosun içerisine kullanacağım bir diş sarımsağı da rendeleyip biraz daha karıştırarak tavuk etlerini marine edeceğim sosu tamamlıyorum. Sarımsak kullanmak istemeyenler kullanmayabilir. Tamamen arzuya göre ama kullandığınız takdirde de çok lezzet katacağını da bilmenizi isterim. İyice karıştırıp sosumu hazırladıktan sonra daha öncesinde yıkadığım göğüs etini bıçakla çok ince ve çok kalın olmadan jülyen şeklinde kesiyorum. Ben jülyen şeklinde kesmeyi tercih ettim ama istediğiniz şekilde tavuk etinizi kesebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar tavuk etinin kuru olmaması için çok ince kesmemeye dikkat etmeliyiz. Tavuk etlerini marine edeceğimizden içinin çiğ kalması gibi bir olasılığı yok. Endişe edip ince keserseniz dediğim gibi içi yumuşak olmaz, kupkuru ve lezzetsiz bir tavuk etiniz olur.
Kestiğimiz tavuk etlerini sosun içerisine koyup karıştırdıktan sonra kabın üzerine streç folyo ile kapatarak en az 2 saat, en fazla bir gün olacak şekilde buzdolabında dinlenmeye bırakmamız gerekiyor. Ne kadar uzun süre sosun içerisinde tutarsak tavuk etlerimizi o kadar lezzetli olacaktır arkadaşlar. Ve kabımın üzerine streç folyo ile güzelce kapattım. Tavuk etlerinin dinlenip iyice lezzetlenmesi için buzdolabıma koyuyorum. Yaklaşık 4 saat kadar sosun içerisinde kalan tavuk etlerimi bulayacağım. Mısır gevreğimi un gibi olmasını istemediğimden robota koymadan elimle parçalamaya başladım. Elimizde parçalarken çok un şekline getirmemeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabi bu arada iyice ısınmış bol yağda kızartacağımdan yağ tenceremi ocağımın üzerine koydum. Ve sosun içerisindeki tavuk etlerimi maşayla tek tek çıkartıp mısır gevreğini iyice buluyorum. Tavuk etleri çok çabuk piştiğinden önce hepsini bulayıp bir tabağa çıkardıktan sonra kızartma işlemine geçeceğim. Videoyu izlerken tavuk etlerini tek seferde mısır gevreğinin içine koyup harmanlayıp kızartmayı düşünebilirsiniz. Ama eğer öyle yaparsanız arkadaşlar kullandığımız mısır gevreği hemen hamurlaşıp tavuk etimizi kaplamayacaktır. O yüzden tek tek bulama işlemini yapmanızı öneririm sizlere. Sosun içindeki bütün tavuk etlerimi tek tek mısır gevreğine buladım. Artık kızartma işlemine geçebilirim. Ocağın üzerindeki yağın ısısını kontrol ederek tavuk etlerimi bolca kızgın yağın içerisine koyarak kızartmaya başlıyorum. Eğer az yağ kullanırsak tavuk eti çok daha uzun süre yağın içerisinde kalacağından kuru olacaktır. Kullanacağımız bol yağın iyice ısınmasını sağlamadan da kızartma işlemine geçersek yine daha uzun süre kızaracağından tavuk etleri yağ çekerek ağırlaşacaktır. O nedenle arkadaşlar tavuk etlerini kızartacağımız yağın bol ve iyice ısınmış olmasına dikkat etmemiz gerekir.
Bütün tavuklarımız kızardıktan hemen sonra beklemeden sıcak sıcak servis etmeliyiz. Bu arada benim çıtır tavuklarım da kızarması bitmek üzere. Kızaran çıtır tavukların yanına benim favorim sarımsaklı mayonez ama arkadaşlar sizler seviyorsanız ketçaba, hardala, sade mayoneze batırarak da afiyetle keyfini çıkarabilirsiniz bu lezzetli çıtır tavukların. İnanın para vererek aldığınız çıtır tavuklardan çok daha ucuzunu, lezzetlisini ve çıp çıtırını evinizde kolaylıkla bu tarifle hazırlayabilirsiniz. Tarifi yapacak ve tadacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yapanlardan yorumda bekliyorum. Yine kanalımda paylaştığım birbirinden güzel diğer tariflerime de bakmanızı öneririm sevgili dostlar. Yeni tariflerimden bildirim almak için videomu izleyip beğen tuşuna basıp abone olduktan sonra abone tuşunun sağ tarafında çıkan zil işaretini aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.